Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç bin dokuz yüz on altı. Ebu Osman en-Nehdi, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İbn Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, kendisi için söylenilen o babasından önce hicret etti sözüne öfkelenmiş ve şöyle demiştir. Ben ve babam Ömer, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittik. Ancak onun kaylulede, yani öğle uykusundayken bulduk ve evimize geri döndük. Bir müddet sonra babam beni tekrar gönderdi ve dedi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına git ve uzanmış mı, uyanmış mı bir bak. Ben de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim ve ona beyat ettim. Sonra babam Ömer'in yanına geldim ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uyandığını haber verdim. Hızlıca yürüyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldik. Ona önce babam, sonra ben beyat ettik. Dipnotunda Ömer İbnül Hattab ve oğlu Abdullah'ın bu beyatı Rıdvan beyatıdır. En iyisini bilen Allah'tır. üç bin dokuz yüz on yedi. Berra İbni Azib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ebu Bekir babam Azib'den bir binek devesi satın aldı. Ben o deveyi Ebu Bekir'e beraber, Ebu Bekir'le beraber onun evine taşıdım. Bu sırada Azib, Ebu Bekir'e Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hicret yürüyüşünü sordu. Ebu Bekir şöyle dedi. Bizim üzerimize gözcüler tutuldu. Biz üç gün sonra Biz üç gün sonra geceleyin mağaradan yola çıktık. O gecemizi ve gündüzümüzü süratle yürüdük. Nihayet güneş gündüzün ortasına gelip dikildi. O sırada gözümüze büyük bir kaya göründü. Onun yanına geldik. Onun biraz gölgesi vardı. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için beraberimde bulunan bir postu yere koydum. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yattı. Ben de onun etrafında olan şeylere bakıp araştırmak üzere gittim. Bu sırada bir çobanla karşılaştım. Çoban küçük koyun sürüsü içinde bizim istediğimiz gibi o kayanın gölgesinde faydalanmak isteyerek ona doğru gelmektedir. Ben çobana sen kimin çobanısın dedim. O da Kureyş'ten birisinin çobanıyım dedi. Çoban onun ismini söyledi ve ben de onu tanıdım. Bu sefer ben ona koyunlarını, koyunların diyor içinde sütlü olan var mı diye sordum. Çoban evet dedi. Ben benim için süt sağar mısın dedim. Çoban evet sağarım dedi. Ben ona emrettim. Koyunlarından birini tuttu. Sonra ona sonra ona koyunun memesi üzerindeki tozları silkelemesini emrettim. Sonra da ellerini silkeleyip temizlemesini emrettim. Avuçlarından birini diğerine vurup şöylece temizlediğini söyledi. Akabinde benim bir miktar benim için diyor bir miktar süt sağdı. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için deriden bir kap yapmıştım. Ağzında bir bez, bez vardı. Sütün üzerine biraz su döktüm. Hatta kabın e, aşağısı biraz soğudu. Nihayet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim ve iç ey Allah'ın Resulü dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem içti. Ben de bundan hoşnut oldum. Sonra hareket ettik. Bizi arayıcılar izimiz üzerinde idiler. Sonra diyor hareket ettik. Bizi arayıcılar diyor izimiz üzerindeydiler. Yani bizi takip edenler izlerimizi takip ediyorlardı demek istiyor kardeşlerim. üç bin dokuz yüz on sekiz Berra Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah e, Berra Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ebu Bekir ile beraber ailesinin yanına girdim. Kızı Ayşe hastalanmış yatıyordu. Humma hastalığına yakalanmıştı. Ebu Bekir'in kızı Ayşe'nin yanaklarından öptüğünü gördüm. Ayşe nasılsın kızcağızım dedi. üç bin dokuz yüz on dokuz Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde ashabı içinde saçları ağarmış Ebu Bekir'den başkası yoktu. Ebu Bekir saçlarını kına ve keten bitkisi ile boyadı. üç bin dokuz yüz yirmi Enes İbn Malik Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde ashabı içinde en yaşlısı Ebu Bekir Allah ondan razı olsun idi. Ebu Bekir ağarmış saçlarını kına ve keten bitkisi ile boyadı. Böylelikle saçlarının kırmızılığı artmıştır.
üç bin dokuz yüz yirmi bir. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ebu Bekir Allah ondan razı olsun Kelp kabilesinden kendisine Ümmü Bekir denilen bir kadınla evlendi. Ebu Bekir Medine'ye hicret ettiğinde hanımını boşadı. O da amcasının oğlu ile evlendi. Evlendiği o adam Bedir Savaşı'nda öldürülüp Bedir kuyusuna atılan Kureyşli müşrikler için şu mersiyeyi yazmıştır. Ne var o kuyuda, o Bedir kuyusunda, deve hörgücünü andıran etlerle süslenmiş tencereler. Ne var o kuyuda, o Bedir kuyusunda? Şarkıcılar ve şerefli içki içenler, Bekir'in diyor annesi bize esenlik dileyerek selamlıyor. Ya benim kavmimden sonra bir esenliğim mi olmuş olurmuş? Resul bize diriltileceğimizi anlatıyor. Baykuşların ve iskelet kalmış kafa, kafataslarının hayat bulması nasıl olurmuş? Evet arkadaşlar, burada benim anladığım Allahu alem, bu kişi Allah Resulü'nün ee, Allah Resulü onlara ölümden sonra dirilm, dirilmeyi anlatıyor diyor ve o, o da bunu inkar ediyor. Yani burada bir inkar var kardeşlerim. Yani baykuşların ve ölmüş iskeletlerin kafataslarının diyor hayat bulması nasıl olurmuş diyor. Yani bunu idrak edemiyor. Yani böyle bir şeyin olacağını düşünmüyor diye düşünüyorum kardeşlerim. Benim anladığım bu şiirden. Evet. üç bin dokuz yüz yirmi iki. Ebu Bekir Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Mekke'den Medine'ye hicret yolculuğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber mağarada bulunduğumuz sırada başımı kaldırdığımda bizi takip eden müşriklerin ayaklarının mağaranın önünde gördüm. Müşriklerin diyor ayaklarını mağaranın önünde gördüm. Ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, şayet onlardan bazısı başını eğip baksa muhakkak bizi görür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sus ey Ebu Bekir, biz üçüncüleri Allah olan iki kişiyiz. üç bin dokuz yüz yirmi üç. Ebu Said el-Hudri'den Allah ondan razı olsun o şöyle dedi. Bir bedevi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve hicretten sordu.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sana yazık olur. Çünkü hicret meşakkatlidir. Senin zekatını verdiğin deven var mı? Bedevi evet dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sütünden bir kısmını bağış olarak veriyor musun buyurdu. Bedevi evet dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem deveni sulama gününde sütünü sağıp fakirlere dağıtıyor musun buyurdu. Bedevi evet dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öyle ise sen denizlerin ötesinde bulunsan da çalış. Çünkü Allah senin çalışmanı karşılıksız bırakmaz. Evet kardeşlerim, yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının Medine'ye gelişleri babı. üç bin dokuz yüz yirmi dört Berra İbni Azib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bize ilk önce hicret edip gelenler Musab İbni Umeyr ve İbn Ümmi Mektum'dur. Sonra bize Ammar İbni Yasir ile Bilal geldi. Allah onlardan razı olsun. üç bin dokuz yüz yirmi beş Berra İbni Azib, Allah ondan, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Bize ilk önce hicret edip gelenler Musab İbni Umeyr ve İbn Ümmü Mektum'dur. Bu ikisinin insanlara Kur'an oku, oku, bu ikisi insanlara Kur'an okuturlardı. Sonra Medine'ye Bilal, Sa'd İbni Ebi Vakkas ve Ammar İbni Yasir hicret ettiler. Daha sonra Ömer İbnül Hattab yirmi kişi ile beraber Medine'ye geldi. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi. Medine ehlinin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gelişine sevindikleri gibi bir şey için sevindiklerini görmedim. Genç kızlar bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geldi demeye başladılar. Ben de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmeden önce mufassal surelerle beraber Ala suresini okumuştum. Dipnotunda hicret eden yirmi kişiden on üçünün adları söylenir. Zeyd İbn Hattab, Said İbn Zeyd, Abdullah İbn Suraka, Huneys İbn Huzafe, Vakıd İbn Abdullah, Havla İbn Ebi Havla, Malik İbni Ebi Havla, Hilal, Ayyas, Ayyas İbni Ebi Rabia, Bekir oğulları kabilesinden Halid, İyas, İyas, Amir, Akil, bu on üç muhacirin de Rıfa'a İbn-i Munzir'e misafir olduklarını bildiriyor. Evet. üç bin dokuz yüz yirmi altı. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde Ebu Bekir ve Bilal Allah onlardan razı olsun şiddetli hummaya yakalanmışlardı. Ben o ikisinin yanına girdim ve ey babacığım nasılsın, ey Bilal nasılsın diye sorar, sorardım. Ebu Bekir Allah ondan razı olsun kendisini humma tutun, tutunduğunda şöyle derdi. Her kişi kendi ailesi içinde sabahlar. Halbuki ölüm insana ayakkabısının bağcığından daha yakındır. Bilal ise humma nöbeti biraz dindiği zamanlar yüksek bir sesle şu beyitleri söylerdi. Etrafımda ishir ve celil otları olduğu halde bu gece vadide geceler miyim? Bir gün olur da Mecinne sularına, Mecinne sularına yaklaşır mıyım? Şame ve Tafil dağları bana gözükürler mi? Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim ve bunu haber verdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ım Mekke'yi bize sevdirdiğin gibi Medine'yi bize ona olan sevgimizden veya daha şiddetli bir sevgiyle sevdir. Allah'ım ürünlerimizi ürünlerimize bereket ver ve Medine'yi hastalıklardan bizim için temizle. Medine'de bulunan humma hastalığının Cuhfe bölgesine taşı. Evet kardeşler. Bir hadis daha okuyalım. üç bin dokuz yüz yirmi yedi. Ubeydullah İbni Adi İbni Hiyar Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Osman'ın yanına girdim. Osman şehadet kelimelerini söyledikten sonra şöyle dedi. Muhakkak ki Allah Muhammed'i hak ile peygamber göndermiş. Ben de Allah'a ve Resulüne icabet eden kimselerden olmuşumdur. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle gönderilmiş olan bilgilere iman etmiş, senin de söylediğin gibi iki defa hicret etmişimdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kızıyla evlenerek onunla akraba oldum ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme beyat ettim. Vallahi Allah onu vefat ettirinceye kadar ben ona isyan etmedim ve onu hiçbir zaman aldatmadım.
Evet kardeşlerim, burada noktalıyoruz inşallah. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.